DMY Gayrimenkul güvencesiyle herkes ev sahibi olacak. DMY Gayrimenkul'ün sunduğu Emlak Turu devam ediyor. Dünyanın en güzel plajlarından birine sahip turizm cenneti Didim'de muhteşem yazlıklar sizleri bekliyor. 29.000 Euro'dan başlayan fiyatlarla birazdan.
Sevgili izleyiciler, yine muhteşem yazlıklar tanıyacağız. Çünkü Türkiye'nin dört bir yanındaydık. Didim'deyiz. Kumuşoğlu İnşaat Yönetim Kurulu Başkanı Menderes Gümüş stüdyomuzda ama başka bir sürprizim var. Çok uzaklardan bir izleyicim geldi ama kendisinin bir ayrıcalığı daha var. Çünkü benim Didim'de Gümüşevler'de komşum oldu. Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Çok ben sizler nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum. Erol Bey New York'tan geldi galiba, değil mi?
Evet, New York'tan geldim. Evet.
Kaç yıldır New York'tasınız?
Ben 24 yıldır New York'tayım.
24 yıldır.
Evet.
Çocuklarınız, aileniz.
Çocuklarım, ailem orada. Çocuklarım okuyorlar.
New York'tan geldiniz ve Menderes Bey'le tanıştınız.
Evet.
Sizden alalım haberleri çünkü Gümüşevler'de harika bir kampanyayla izleyicilerimiz gerçekten de dört bir yandan geldiler. Siz de benim komşum oldunuz. B blokta mıyız ikimiz de?
E
Ben
E
blokta. Siz B
evlatlarım.
bloktayız.
Evet.
Artık komşuyuz, yaşasın.
bloktasınız. Evet.
Evet.
Peki nasıl, neler yaşadınız, nasıl tanıştınız?
Şimdi ben oradayken de ATV Avrupa'da emlak turunu izliyordum.
Hı hı. Hı hı.
Birkaç tane not almıştım. Ankara'da ve İstanbul işlerim vardı. Ankara'da tekrar bir cumartesi idi galiba.
Hı hı.
Yine ATV'ye bakarken Menderes Bey'in şirketinin telefonu ve konuşmalarını izledim.
Hı hı.
Oradan telefonla yola çıktım, telefon açtım. Sağ olsunlar beni otogardan aldılar, misafir ettiler.
Hı hı. Ne güzel.
Önce kendileriyle tanıştım.
Hı hı.
Çok güzel bir aile ortamı, kardeşleri, pederiyle de tanıştık.
Hı hı.
Çok değerli insanlar.
Çok iyiler değil mi? Hepsi çok çok sevecen.
Evet, devamlı bana dediler gittiğin zaman hani yurt dışından geliyorsun.
Hı hı.
Aman ona bak, buna bak, çek yap. Hani yanlış bir iş yapma falan diye şüpheyle baktılar ama ben insanlarla tanışınca gerçekten hani 1000 yıllık dersiniz ya, 1000 yıllık tanıyorum gibi geldi bana.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Bu çok önemli çünkü Gümüşevler'de sizler için, çocuklarınız için bir yaşam vaadiyle yayınlarımıza çıkmıştık.
Çok sıcaklardı. Evet.
Çok da keyifli bir proje. GÜMÜŞEVLERİ birazdan yönetmenim de görselleri versin ki izleyicilerimiz de sizin neden ev aldığınız daha iyi anlasın. Neden ev aldınız?
Ben istiyorum ki çocuklarım ve ben geldiğim zaman böyle biraz sıcak bir ortamda hani bizleri anlayacak, bizler gibi genelde baktığım zaman birkaç tane aileyle de tanıştım.
Hı hı. Hı hı.
Benimle birlikte aldılar.
Hı hı.
Gurbetçiler vardı. Çok değerli insanlardı.
Ne güzel. Projede yok yok. Otoparkından güvenliğine, yüzme havuzuna, çocuk parkına harika bir fırsat ve Menderes büyük bombalarla geldi. Bugün seni unuttuk, ben komşumu buldum. Üzgünüm Menderes Beyciğim yani.
Estağfurullah tabii.
Hani New York'tan gelmiş misafirim, kaçırmayayım bu fırsatı.
Evet.
Gerçekten çok güzel bir konu da dediler bana, buyurun siz dinlenin.
Hı hı.
Ne zaman hazırsanız biz sizi alalım. Başka yerlere de bakın. Arzu ediyorsanız. Arzu ederseniz alın, almak zorunda değilsiniz. Gerçekten bazı yerlere de baktım ben. Akbük tarafına gittim. Araştırma yaptım, baktım.
Ve Gümüşevler'de konut.
Bana çok kesinlikle, kesinlikle
Peki kira öder gibi mi almayı tercih ettiniz? Nakit indiriminden mi yararlandınız?
ben nakit indiriminden yararlandım. Çünkü ben çok sık gelmiyorum. Hani kışın geleceğim yine kısmet olursa ama
Ama hani ulaşımdı, konaklamaydı, nakit indirimiydi. Ev alırken sizi mutlu etti mi Erol Bey? Bizim en büyük amacımız o.
tabii ki gerçekten
ATV olarak da sevgili izleyicilerimizle, güvenilir firmalarla tanışın. Güzel güzel de evinizi alın. Bütün niyetimiz bu. İnşallah ömrümüz vefa ettiği sürece de sizlere ev sahibi yapmaya devam etmek istiyoruz çünkü.
teşekkür ederim. Ben çarşamba günü indim inanın. Baktım biraz. Perşembe günü kararımı verdim.
Hayırlısı olsun.
Cuma günü gittik tapuyu aldık.
Vallahi süper haber. Sevgili izleyiciler, çok mutluyum çünkü New York'tan geldi Erol Bey ve Didim güzelliklerinde, Gümüşevler'de ev sahibi oldu. Kendisinin duygularını, düşüncelerini birlikte dinliyoruz. Üç çocuk babası, ailesi çocuklarıyla yıllardır Amerika'da yaşıyor. Dolayısıyla hem de Didim'de güzel bir yatırım sahibi oldu. Menderes Bey, ben hani kıskanıyorum vallahi bu durumu.
Evet, yani biz inanın o kadar mutlu oluyoruz ki o kadar güzel değerli aileler geliyor. Biz zaten projeye başladığımız zaman, ilk lansmana çıktığımız zaman zaten uzun zamandır sizinle beraberiz. Sizinle beraber biz bu yola çıktık. Dedik sadece bu projemizi yurt dışında ve yurt içinde yaşayan Türk vatandaşlarımıza satacağız diye söz vermiştik. Diğer yabancı ülke vatandaşlarından da talep geliyor ama biz bu sözümüzü yemiyoruz. Sadece Türk vatandaşları. Çünkü Didim bugün yükselen değer. Altyapısıyla, tarihiyle, doğasıyla, deniziyle, havasıyla ki ileride 3-5 yıl sonra çok ciddi manada rant elde eden bir bölge olacak. Bugün biri aldığınızı tabii kesinlikle, estağfurullah.
Ki şu anda bile Menderes Beyciğim sözünüzü kestim çünkü emlak turu izleyicileri o kadar avantajlı oldular ki aylar önce Erol Bey ve diğer izleyicilerimiz gibi nakitte indirimler, uzun ay 60'a varan vadeler, 29 bin Euro'dan başlayan fiyatlar ama projede yok yok.
Evet. Tabii kesinlikle.
O yok yokları bir hızlı hızlı siz sayar mısınız?
Şimdi evet, şurada bir şey hatırlatmak isteyeyim.
Ben gerçekten beceremiyorum. Buyurun.
Az önce dediğiniz başlangıç fiyatları, şu günkü fiyatlar. Bizde her şey şeffaf. Geldiği zaman ilk satmış olduğum fiyatları da gösteriyorum. Gelen zam aralıklardaki fiyatları da gösteriyorum. İlk çıkışımızda 53.550 euroydu. 3+1 dubleksin nakit fiyatı. Erol Bey iki tane 3+1 dubleks aldı. 63.000 euro şu an.
Hayırlısı olsun.
Almış olduğu fiyat 63.000 euro. Bu bitiş aşamasında minimum 80-85 bin euro olacak.
Yani 1+1'ler 29 bin Euro'dan başlıyordu.
Biz zaten tabii kesinlikle. Evet.
2+1, 3+1, 4+1 dubleks olarak alternatifler devam ediyor.
Evet gidiyordu. Evet şu an mesela gelen proje başlangıç aşamasıyla şu anki aşamaya kadar 3+1 dubleks aldı Erol Bey. Onun üzerinden konuştum. %18 Kar etmiş oldu ilk alanlar. Şu an bundan sonra da yaklaşık %40, %45, 50 civarında bir minimum artış daha olacak.
Artarak devam edecek.
%60 oranında bir kar marjları olacak diyoruz.
Erol Bey güzel bir şans yakalamış oldu.
Şimdi evet, kesinlikle.
Güzel indirimler aldı. Yeni şanslı ailelerimiz Gümüşevler'de sizle tanışıp ev alsınlar istiyoruz. Gümüşevler'deki yaşamı bize anlatın lütfen. Çünkü çok konforlu bir proje sahibisiniz.
Tabii kesinlikle GÜMÜŞEVLER iki projemiz 112 konuttan oluşuyor. İşte 1+1 8 adet dairemiz, 2+1 24 adet dairemiz, 3+1 16 adet dairemiz, 64 adet 3+1 ve 4+1 dübleksimiz var. Yine sitemizin içinde 24 saat güvenliğimiz var, resepsiyon birimimiz var. Kiralamak isteyen izleyicilerimiz için özellikle oluşturmuş olduğumuz bir birim. Çocuk, evet.
Mesela hemen çok arada giriyorum Erol Bey, projenin mesela Kumuşoğlu İnşaat yanınızda.
Evet.
Ev aldınız, kiraya vermek isteseniz projenin bu kadar yanınızda olması size güven telkin eder mi?
Ya mutlaka, yani mutlaka eder.
Yani yatırımcı olarak bunu soruyorum.
Zaten ben bunları da düşündüm. O, hani benim çok hoşuma gitti.
Hı hı.
Havası, denizi. Orada bir de Apollo
Apollo Tapınağı.
Apollon Tapınağı'nı,
Tapınağı'na gittim.
Gezdiler tabii.
o ne güzel.
Ali Gültekin Bey'le beraber.
Gerçekten ben yani gördüm, ben 2800 senelik bir tarih orada yatıyor. Yani beni çok etkiledi gerçekten.
Sevgili izleyiciler, bakın Erol Bey'i dinlediniz. Hani ben her yayında biliyorum çok konuşan bir kadın olduğumu ama izleyicilerimizi alandan alın, ağırlayın, gezdirin. Mangallar, pasta, börekler, neler yaşadınız? Yaptılar mı gerçekten Erol Bey?
Gerçekten beni istediğim her tarafa götürdüler. Çok güzel bir şekilde ağırladılar. Dönüşümle de teşekkür ederim. Beni havalana kadar yolcu ettiler.
Yani söylediğimiz her sözün, her vaadimizin arkasındayız.
Gerçekten hepsi doğru.
Hiçbir güvenilir olmayan firmayı sevgili izleyiciler canlı yayınımıza almadık.
Çok çok doğru.
Hiç kimseyi kandırma niyetinde değiliz. Yönetim olarak, kanal olarak asla 200-250 bölümdür böyle bir niyetimiz olmadı ve bir tane de canı yanan, üzülen aile olmadı. Binlerce aile konut aldı programlarımızdan. Bu anlamda çok göğsümüz dik, alnımız açık. Bu konuda müsterih olmanızı istiyoruz. Bakın New York'tan geldi izleyicimiz. Çok önemli bizim için. Gelip projeyi tanıması, firmayı tanıması ve ev alması bizler için çok önemli. Asla kimsenin canı yanmadan binlerce aile ev sahibi oldu. Olmaya da devam edecek.
Evet, kesinlikle.
Çünkü biz hani bu her gelmek isteyen proje programımıza konuk olamıyor. Böyle bir şey yok. Yani güvenilir olması, iş geçmişleri, yaptıkları işler, inşaat kalitesi, deprem dayanıklılığı hepsi kriterlerimiz anlamında çok önemli. Ve GÜMÜŞEVLER'de artık çok iyi tanıdınız. Menderes Bey artık <laughs> aylardır bıktı benimle indirimde, vadeydi, izleyicilerime iyi davran falan durumunda.
Evet, kesinlikle.
Artık ilk günden beri çok iyi, iyi geçiniyorsunuz izleyicilerimizle.
Biz her manada yardımcı olmaya çalışıyoruz tabii kesinlikle yani. Şimdi projeden bahsediyorduk.
Hı hı.
İşte 24 saat güvenliğimiz, resepsiyon birimimiz, çocuk oyun alanları, tenis kortumuz, fitness center'ımız, 350 metrekare yüzme havuzumuz, 50 metrekare çocuk yüzme havuzu, Restoran, kafe, market, kuaför salonu, oyun alanları, masa tenisi, bilardo, çok güzel geniş donanımları da olan bir site hazırladık biz izleyicilerimize.
Hı hı. Teraslar, teraslar çok önemli o teraslar, her balkonda teras, altını çizelim ya.
Tabii ya, evet, yazlığa geldiğiniz zaman zaten teras çok önemli. Çünkü hayatınızı terasta geçiriyorsunuz. Ki 15 metrekareden teraslarımız başlıyor. 1 artı 1'ler, işte 2 artı 1'ler, 22, 3 artı 1'ler, 23. Düblekslere çıkıyorsunuz. 35 metrekare ile 50 metrekare arasında değişen teraslar var. Ki bütün diğer projelerimizden farklı olarak biz burada konsepti de değiştirdik. Bütün dairelerimiz ve dublekslerimiz ön ve arka cepheli. İki tarafa da cepheli. Sadece 1 artı 1 dairelerimiz hariç sadece ön cephe havuza bakıyor. Diğer bütün 2 artı 1, 3 artı 1 ve 4 artı 1 dublekslerimiz işte önden denize bakıyor, havuza bakıyor, arkadan doğa manzarası var. Yine arkadan denize bakıyor, doğa manzarası var. Önde yine havuz alanına, sitenin yaşam alanına bakıyor. Havuz alanı dediğimiz zaman sitenin yaşam alanı. Baktığınız zaman projenin %70'lik 80'lik kısmı Erol Bey geldi gördü. Zaten lokasyon olarak yeri de gördü. %70'lik 80'lik kısmında muhteşem bir deniz manzarası.
Deniz manzarasını böyle uzun uzun konuşalım.
Denize baktığınız zaman
Program bitmesin. Hiç bitmesin o deniz manzarasını anlatalım izleyicilerimize Didim'de.
evet. Evet. <clears throat> Ege Denizi'ne baktığınız zaman 12-13 tane adayı net bir şekilde görebiliyorsunuz. Ama bu ara hava biraz güneşliydi ve pusluydu. Pek çok güzel şekilde göremedik ama tabii evet kesinlikle tabii muhteşem bir ada manzarası.
Ama normal mevsim değişikliği yaşıyoruz ama önemli olan yaz boyunca siz kaç gün geliyorsunuz mesela yazları?
Yani 3 hafta, 1 ay, evet.
3 hafta geleceksiniz. Ne zaman proje bitiyor Menderes Beyciğim?
Şimdi başladık zaten inşaatına. 1,5 ay oldu başladı. Zaten Erol Bey kendisi de gördü. Bundan sonra çok hızlı bir şekilde gidecek. A, B, C ve D blokların temelleri dokuldu. Kolonları dökülüyor. Şu an bugün de yine A ve D bloğun kolonlarını dökeceklerdi. Birinci kat kolonlarını. Artık bundan sonra hızlı bir şekilde gidiyor. 31 Ekim 2011 tarihinde anahtar teslimi olacak.
31 Ekim'de yaşam başlıyor.
Herkes evine yerleşmiş olacak.
Hayırlısı olsun inşallah.
Evet,
Evet.
Güzel güzel oturursunuz ama zaten çok büyük avantajlardan hep bahsettik.
teşekkürler.
29 bin Euro'dan başlayan fiyatlar, nakit indirimler, 60 ay vadeler, ulaşım, konaklama derken bunlar da tüm konuklarımız adına belki 1000-1500 liraları bulan avantajlar oldu.
Tabii ciddi bir masraf yani sonuç. Tabii kesinlikle.
Emlak turu ayrıcalığıyla galiba izleyicilerimize sesimizi güzel güzel duyurduk, değil mi?
Evet, herkes mutlu. Gelip zaten bizle tanıştıkları zaman Erol Bey de aynı duygular yaşadı. Aynı zamanda beraber yine Nursel Hanım vardı. O da Almanya'da. O da 3+1
Almanya'dan.
<laughs> Sağ ol.
dubleks aldı. Buradan ona da selam söyleyelim.
Sevgili izleyicimize selamlar gönderiyoruz.
Evet.
Ne kadar güzel.
Gerçekten ben de çok selam söylüyorum kardeşine ve kendisine. Çok
Ne kadar
Evet.
değerli bir aileydi.
güzel. Bir komşuluk daha edindiniz.
Tabii, mutlaka.
Çok keyifli bir duygu değil mi Erol Bey? Yani siz New York'tan geliyorsunuz, Didim'de bir yazlık alıyorsunuz.
Gerçekten çok, gerçekten.
Sizin gibi Avrupa'yı bilen, yurt dışını bilen, aynı hemen yakın kültürlerde olan, sizi anlayan komşularınızla bir arada olacaksınız.
Evet. Doğru. Bu çok önemli gerçekten. Ben her sene gelmesem her 2 sene bir Türkiye'ye geliyorum çocuklarla. Bazı ortamlarda çocuklar da rahatsız oluyor. Çünkü oranın kültürünü almış. Ne kadar kendi dilimizi konuşsalar da rahat olmuyorlar veya insanların bakışlarından rahat oluyorlar. Onun için öyle bir yeri seçtim ben. İnsanlarla tanıştım.
Eminim yani çok çocuklar da rahat olacak. Ben gelsem de gelmesem de.
Peki bu kadar çok sosyal alanın olması, Menderes Bey sayıp bitiremiyor. Yani projede yok yok. Çocuklarınız çok mutlu olmuştur diye düşünüyorum.
Mutlaka evet.
Havuzunuzla, güvenliğinizle, fitness center'la, hani hanımınız kendine sosyal bir faaliyet bulacak, çocuklarınız bulacak. Neredeler, güvendeler mi diye çok korkmayacaksınız. Bunlar çok önemli olsa gerek.
Evet. Bir de şöyle bir özelliği var hani benim gördüğüm, araban olmasa bile yani her tarafa 5 dakika 10 dakikada denize, her tarafa yürüyecek bir mesafede, o çok güzel.
Hı hı. Kesinlikle öyle. Ben hep öyle söylüyorum. Didim'de gürültü yok, kavga yok, taksi bile yok.
Dere tepe değil, düzlük. Çok güzel yani, çok sakin.
O kadar <laughs> güzel yani. Her yere kolay kolay.
Kimse korna çalmıyor New York gibi.
Korna çalmıyor, trafik yok, kavga yok, gürültü yok.
<laughs>
Huzurla yaşayacağımız bir bölgede Didim'de Gümüşevler'de ev sahibi olacağız. Misafirimiz stüdyoda, ben Menderes Bey unuttum o yüzden. Erol Bey'i görünce, New York'tan izleyicimiz gelince Menderes Beyciğim yeni aileler gelecekler ve yine tanışacağız.
Estağfurullah. Tabii kesinlikle.
Bu geçen haftalarda bir %30-40 falan yeni bir formül geliştirmiştiniz ödeme planı ile ilgili.
Evet, geldiği zaman evet %30 peşinat ödüyor, tapusunu alıyor.
Hı hı.
%40'ını kaba inşaat bittiğinde ödüyor. Kalan %30'lu kısmını tapuda ödüyor. Biz bunun için %5'lik özel indirimimiz vardı. Bu hafta son haftamız. Herkes elini çabuk tutsun diyoruz. Artı bu indirim kalkıyor ve %5 ve 10 oranında zam gelecek diyoruz.
Hı hı. <laughs> Haftaya Menderes Bey'le kavga var sevgili izleyiciler. Biz bu hafta arayalım.
Evet.
Zam gelecek de eyvah eyvah duymak istemiyorum böyle cümleleri ben.
Evet.
<laughs> Zam gelecekse bu hafta elimizi çabuk tutuyoruz.
Evet.
Duygu Meltem Yalçınkaya fiyatların değişmesine izin vermedi deyip bu hafta biz daireleri bitiririz.
İnşallah.
Olmaz yani, kabul etmiyorum ben fiyat değişimleri falan.
Şimdi evet nakit ödememizde de Duygu Hanım artı %5 indirimimiz daha var.
Hı hı.
%10 indirimimiz var nakit ödemelerde. Yine dediğimiz gibi tapusunu alıyor. Erol Bey'in aldığı gibi geliyor tapusunu alıyor.
Hı hı. Hı hı.
Sıkıntı yok. Ama bunun haricinde 12 ay 0 faiz, %30 peşinat 12 aya bölebiliyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Onun haricinde 36 ay ve 60 aya kadar vadelendirme yapıyoruz ki bunu da şirket bünyesinde yapıyoruz.
Bir kere çok önemli bir şey. Bizi bankalardan kurtardınız.
Doğru.
Evet.
Direkt size ödüyoruz. Yani arada kefil yok.
Evet.
Gel komşucum bana kefil ol. Gel anne benim için para öde. Böyle bir şey yok.
Tabii.
Peşinat veriyoruz. 60'a varan vadelerle. İster nakit indirim, ister 60 ay vade.
Evet.
Gel buyur diyorsun. İnşaat devam ediyor. Birinci etapın bittiğini siz gördünüz galiba değil mi? Birinci etapları.
Evet, gördüm.
Almanızda etkisi olduğunu düşünüyorum ben şahsen.
Ya
Daha önce yaptıkları işler ailesi iştir kişinin derler ya.
tabii. Gerçekten ben önceki projelerine de baktım. Tabii burası çok değişik bir proje.
Hı hı.
Hani 3 gün üst üste gittim. 3 günde büyük bir değişiklik var yani. O kadar hızlı çalışıyorlar.
Aman süper, süper, süper.
Gerçekten çok hoşuma gitti yani. Menderes Bey her gün gidiyormuş.
Hı hı.
Onun haberini alıyorum yani.
Hı hı. Evet, <laughs> biz arıyoruz neredeyse şantiyedeyim falan.
<laughs> Şantiyede.
Biz çok alıştık yani. Evet, çok.
O çok güzel bir şey. İşinin devamlı başında olması. Geç saatlere kadar biz bir gün dışarı çıktık arkadaşlar.
Hı hı.
Ali Bey'le falan.
Hı hı.
Geldik saat kaçtı? 11.30 12. Ofiste hala biz gittiğimizde.
Öyledir. Çok çok ama ailecek öyleler. Çok çalışkan bir ekip ve dolayısıyla içiniz rahat değil mi?
Ailece öyleler. Çok doğru. Evet.
Ev aldınız.
Benim için ben gerçekten bir ayakkabı alsam bu kadar çabuk alırım.
Hani bir yaşam, bir ömür satın aldınız. Hı hı.
İnanın yani bunu samimiyetimle söylüyorum.
Orada da dostlarıma sesleniyorum. Yani arkadaşlarım benim 24 senedir oradayım.
Hı hı hı.
Bayağı çevrem var.
Hı hı.
Hiç yani gözü kapalı girsinler Gümüşoğlu'ya.
Sevgili izleyiciler, Erol Bey'i duyduk. New York'tan geldi. 3 çocuk babası, ailesiyle yaşayabileceği muhteşem bir ev sahibi oldu. Didim Gümüşevler'de kaç artı 1? 3 artı 1 mi?
3+1.
3 artı 1 dubleks daire aldılar.
2 adet dubleks aldık.
Biz 2 tane aldık
2 tane.
İki tane.
biz.
Bu çok güzel bir haber çünkü hem nakit indirimden yararlanmış oldu. Beni çok güzel aldılar, ağırladılar diyor. Demek ki bütün konuklarımız doğru söylüyorlarmış. İzleyicilerimizi güzel güzel ağırlıyorlar. Sizleri tanımak çok güzel. Her satış ofislerinde çok güzel anlar yaşıyorum çünkü.
Tabii kesinlikle yani biz diyoruz yani yurt dışında yaşayan insanlarımızı biliyoruz, oradaki hava şartlarını biliyoruz.
Hı hı.
Didim çok güzel bir bölge. Bahsetmiş olduğu gibi Erol Bey de söyledi. Apollon Tapınağı, Heraklia, işte Miletos bunlardan birkaç tanesi ki sadece Apollon Tapınağı'nın 2800 yıl önce yapımına başlamış.
Hı hı. Hı hı.
2800 yıl önce. Böyle bir eski bir tarih var.
Gerçek bir tarih almış olduk.
Deniz tabii kesinlikle.
Hı hı.
Denizine bakıyorsunuz, kumsallarına bakıyorsunuz.
Hı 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 hı.
Erol Bey de gezdi koylarını. O kadar temiz koyları, denizi, kumu çok güzel, harika.
Çok güzel. Ben gidince Didim'e öyle bir uyku hali, bir oksijen, bir dinlenme.
Evet.
O kadar sakin oluyorum ki normal hayatımda çok sakin bir kadın değilim. Çok hareketliyim, çok şeyim.
Temiz hava dokunuyor.
Temiz ama fazla oksijen <laughs> dokunuyor sevgili izleyiciler.
<laughs> Evet.
Ne yapacağız? Didim'de gideceğiz, bol bol oksijen soluyacağız ama son 2 dakikamız, o yüzden hatırlatmak istiyorum.
Evet.
29 bin Euro'dan başlayan fiyatlar, 60'a varan vadeler dedik.
Evet.
Gümüşevler'de çok iyi bildiğiniz gibi Menderes Gümüş'ün anlattığı gibi sosyal konfor anlamında yok yok. Havuzunuzdan fitness'ınıza, güvenliğinize, restoranınıza, kafenize kadar her şey var. Bir an önce tanışın, konuşun istiyorum. Siz ve Ali Bey sanıyorum izleyicilerimizle tanışıyorsunuz değil mi?
Evet, biz Ali Gültekin Bey, Özgür Bey, işte
Tüm aile hani ekran.
Tüm aile.
abilerim Altan Gümüş, Adnan Gümüş, kardeşim Cever Gümüş, hep
Evet.
Çok sevgiler.
oradayız.
Hepsini çok özledim vallahi.
Biz işimizi seviyoruz, evet, işimizi seviyoruz, keyifle yapmaya çalışıyoruz, işimizden keyif alıyoruz.
Birkaç haftadır görmüyorum. Hı hı.
Erol Bey'in az önce bahsetmiş olduğu gibi saat 11.30'da gittik, ofisteydi.
Hı hı.
İşimizi seviyoruz. İşinizi sevdiğiniz zaman işinizi dört elle sarılıyorsunuz ki günde 3-4 sefer sadece ben kendi adıma konuşuyorum, inşaata gidiyorum ki herkesin mesela bizim şirkette iş bölümü farklıdır.
Hı hı. Hı hı.
Erol Bey bütün abilerimle ve kardeşlerimle tanıştı.
Hı hı.
Herkesin işi farklı olmasına nazaran ki bu kadar yoğun bir şekilde işi yine de koşturuyoruz, yine de merak ediyoruz. Bu merak işten aldığımız keyiften kaynaklanıyor.
Ne güzel. Çok güzel ama Erol Bey'i de stüdyomuzda ağırlamış olduk.
Evet.
Artık son dakikalarımız sanıyorum. Yönetmenim son kaç dakikamız? Artık son dakikalarımız. Son 2 dakika olduğu için genel bir toparlama yapalım. Sevgili izleyicilerimize artık emlak turuyla veda edeceğiz.
Evet. Şimdi GÜMÜŞEVLER 2 projemiz Biz diyoruz ellerini çabuk tutsunlar.
Çünkü 2 dakika sonra.
Son haftamız diyoruz.
Hı hı.
%5'lik indirim kalkacak 30-40-30 ödemede.
Hı hı.
Artı %5-10 arası bir zam gelecek. Biz bunu da söylüyoruz. Zaten projeye başlangıç aşamasında, bitiş aşamasında minimum %50-60 oranında zam gelecek, değer kazanacak diye söylemiştik.
Hı hı. Hı hı.
Ama biz şunu söylüyoruz. Biz bu minimum %50-60 değer kazanacak diyoruz ama önemli olan sizin koyduğunuz rakam değil. Onu o rakama satabilmek. Şu an örnekleri var.
Hı hı.
Örneklerini gelen izleyicilerimiz görüyor. Bittiği zaman biz bunu iddia ediyoruz. O paraya alıcınız olacak. Minimum %50-60 oranında fiyat farkıyla alıcınız olacak.
Hı hı.
Bu çok önemli. Zaten ilk alanlarla şu an alanlar arasındaki farklar da belli.
Hı hı.
İşte çok güzel bir lokasyonda. Didim çok güzel bir bölge. Biz bütün insanların Didim'e bekliyoruz.
Hı hı.
Şu zamdan da faydalansınlar diyoruz.
Artık davet edelim. <laughs> Çok teşekkür ediyorum Erol Bey, sizin de ayağınıza sağlık.
Biz bekliyoruz.
New York'tan geldiniz, bizi çok mutlu ettiniz.
Teşekkür ederiz.
Menderes Beyciğim, inşallah haftaya tekrar izleyicilerimizle birlikte olacağız.
İnşallah. İnşallah.
Sevgili izleyiciler, yaklaşık 2 saattir birlikteyiz. İnanılmaz keyifli bir yayın oldu. Türkiye'nin dört bir yanından prestijli projeler, kira öder gibi modellerle sizlere ev sahibi yapmaya çalıştık. Yapmaya da devam edeceğiz. Ben Duygu Meltem YALÇINKAYA, Emlak Turu'yla haftaya tekrar sizinle olacağım. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın sevgili izleyiciler.
DMY Gayrimenkul güvencesiyle herkes ev sahibi olacak. DMY Gayrimenkul Emlak Turu'nu sundu.